Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber gene güzel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yanımda iki yüzlü Uğur var. Hoş geldin kankam. Ya harbi diyorum iki yüzlü. Ne bak, buradan bakınca küçük Mehmet, buradan bakınca Herobrine gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz sizlere gizli ve güzel yerleri göstermeye çalışacağız. Bayağı Uğur'la arama tarama çalışmaları yaptık ve gerçekten güzel birkaç tane yer bulduk. Neyse o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk gizli yerimiz için Hidra'yı bulmam lazım. Yani Uğur'u neredesin kankam? Heh, tamam gel kankam. Şimdi arkadaşlar parkurun olduğu bir yerden böyle sola kaydığınızda böyle burada küçük bir yer var. Böyle şurada küçük bir giriş yeri var. Buraya girdiğinizde CraftRise yapımcılarının kafalarını görüyorsunuz ve Map by Rice Blocks yazıyor burada. Yani bu bilgi ne işinize yarar pek bilmiyorum ama en azından gizli bir yer göstermiş olduk sizlere. Arkadaşlar şimdiki göstereceğimiz yer gerçekten mükemmel bir yer. Yani çoğu kişi o daha demin gösterdiğimiz yeri biliyordur ama burayı bilen kişi sayısı gerçekten bayağı az. Şimdi bakın. Hidra biraz da haklısın kankam. Arkadaşlar burada böyle gizli bir yer var bak. Buradan böyle merdivenle çıkıyorsunuz, tamam mı? Sonrasında böyle burada flama karşılıyor sizi. Yani gri yapmışlar böyle fark etmeyin diye ama yani fark etmeyecek gibi değil. Neyse işte buradan girdikten sonrasında böyle bir yatak odası sizleri karşılıyor ve sonrasında burada ne yapabilirsiniz? Neyse işte arkadaşlar burası böyle güzel dizayn edilmiş falan, böyle güzel bir yer yani. Böyle de gizli bir yer var. Gençler buradaki son gizli yerimizde buradan böyle bir çıktık. Sonrasında şurada bir tane dayı olacak. Buraya gidiyoruz, tamam mı? Buradan hemen dayının olduğu yere şöyle bir gidelim. Sonrasında buradan dayının olduğu yerden şurada bir papağan var. Oraya sapıyoruz. Sonrasında burada gördüğünüz üzere bir tane gene çalıların içinde bir yer var. Burayı gerçi parkurun sonuna da koymuşlar ama parkura yapamayan arkadaşlarımız falan varsa burada böyle yatabilir, işte burada <laughs> eğlenebilir, artık ne yaparlar bilmiyorum ama. Arkadaşlar son gizli yerimiz de oyunun içindeki lobide olan bir gizli yer. Hemen şöyle şuradan geliyorsunuz ve buradan atlayıp böyle oraya geçebiliyorsunuz ve buradan da hemen şöyle şuraya geçtiğinizde gençler. Arkadaşlar işte bu koridorda şöyle şurada Umut UG var, böyle baltası falan. Sonrasında burada bir çiftlik gibi bir yer var. Sonrasında burada işte böyle köprü gibi bir yer var. İşte böyle buradan da oynayabilirsiniz. Bir de buranın çıktığı yerde bir ağacın kökü olarak, yani buradan da gelebiliyorsunuz, gene bilginiz olsun.
Ve şu tarafa doğru gidecek olursak da gençler burada koşan bir adam var gene. Sonrasında Daral Springs CraftRise var burada. Burada bir desen mi ne bir şeyler yapmışlar. Gene gördüğünüz gibi burası da büyük bir ihtimal CraftRise'in yazılımı falan öyle bir yer yapmaya çalışmışlar. Arkadaşlar bugünlük gösterebileceğim gizli yerler bu kadar. Yani dediğim gibi 70 like ve üzeri getirirseniz bu videoya ben sizlere gene gizli yerleri göstereceğim. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz izleyebilirsiniz. Oyunlarımıza geçelim. Arkadaşlar ilk partımıza geçtik. Hemen şöyle demirlerimi falan da bir toparlayayım. Bu arada gençler dediğim gibi 70 like ve üzeri gelirse 5-6 tane daha gizli yerimiz var ve sizlere de bunları göstereceğiz. Gerçekten onlar da güzel yerler. Hemen şöyle yünlerimizi falan da bir alalım. Direkt yan tarafı kırmaya geliyoruz. Hemen şöyle gidelim gene. Bu arada Hydra bir konuşma yapacakmış. Yani 5 saat olmasa da yani bir 200 saattir gençler. Harbi diyorum, aramakla olsun, sonrasında baya baya şeyle olsun yapmaya çalışıyoruz videoyu. O yüzden like atmayı unutmayın gençler. Hemen şöyle ben bir arkadaşlar kurtulmanın tek yolu bu olacak büyük bir ihtimal. Aynen. Hemen şöyle şuradan gideceğim ve arkadaşı kıracağım. Bu arada gençler 70 like ve üzeri gelirse dediğim gibi gerçekten bizi de sevindirmiş olursunuz. Yani bunu da buradan bir açıklık getireyim. Kanka dur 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 dur. Beni öldürürler bunlar. Help me.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Öldüm. Arkadaşlar bu son gidişim. Eğer bunda da kıramazsam artık ne biliyor musunuz? Yani videoyu kapatıyorum o derece. Bu sefer kıracağım abi. Çok gaza geldim. Hemen şöyle şuradan. Bana atacak. Ama olmaz, yemezler. Çok güzel fake atmadık mı gençler? Mükemmeldi. Ya kanka nasıl kırıldık biz? Hop şuradan atlayalım yatan.